İyi günler, kolay gelsin. Fix Borsa kanalında herkese merhaba. Yasal uyarı yaparım. Al sat ya tut tavsiyesi yoktur. SUNTK hissesine bakalım. SUNTK hissesi son bir haftada, yani bu hafta full neden hep kırmızı kapattı? Önce onun yorumunu yapalım. Bakın arkadaşlar, şuradan gelen bir trend var. Lütfen videoyu iyi dinleyin. Yani 3-5 dakika sabredin. Öyle diyeyim yani. Kısa video izleyeceğinize burada bunu izleyin. Şimdi burada gelen bir trend vardır. Bu trend ile şu trend arasında bir kanal vardır. Öyle anlayın. Bu kanalı ne yapıyor? Şu kanalın yüksekliği ne kadar? Bu kadar. 54'ten 46 arasına kadar fark var. Ortalama 8 TL fark var. Şimdi 8 TL bir farkı nerede oluşturuyor? Trendi şurada kırıyor. Yani şu bölgede trendi kırıyor. Şurada 47. 47'den şuradaki farkı da çıkartalım. 47'den 8 çıkarsına kadar 9, 39 kalır. Şu seviyeye denk geliyor. Zaten şu trendi kırdığından dolayı şu tarihten itibaren bu 39 TL'ye düşeceği formasyondan dolayı belliydi. Ondan sonra ne oldu peki? Şurada gelen bir trend var. Benim her videoda dile getirdiğim ve önemli bir nokta var. Dikkat ayı. O nokta nedir? 39.22. Bunun altına düşen hisseler ne yapıyor? Genel itibariyle bir altına, yani şuradaki, şöyle göstereyim. Pardon. Şu değeri ve şu değeri test etme potansiyeli sahip. Yani 35.90 ve 33.84'ü. Ki bugün 35.90'a değerine de düşmüş. Hatta oraya iğne atmış. İnşallah yarın buradan tepki alır, yoluna devam eder gider. Yoluna devam etmesi için şu trendi tekrar yukarıya kırması lazım. Aksi halde bu trendi yukarıya doğru kıramazsa, yani şöyle yapıp yukarıya kıramazsa bu hisse hala düşüş trendini devam ettirir. Şimdi şuradaki gelen destekler var. Bakın burayı not edin. Şu destek güçlü bir destektir. Ve aynı zamanda şuradaki gelen diğer trend de güçlü trend desteğidir. Ortalama ikisi hemen hemen aynı yere denk geliyor. Yani bu hisse şu noktanın, şu civarının, yani bu iki trendi aşağı kırmadığı sürece şu an herhangi bir olumsuzluk, yani daha kötü olumsuzluk oluşamaz yani. Ama yükseliş trendi için ne lazım buraya? Kesin olarak şu trendi kırması lazım. O da neye tekabül ediyor? Unutmayın, not edin bunu.
39.50 civarına tekabül ediyor. 39.50 üzerinde trendi kırarsa hacimli bir şekilde bu yükseliş trendinden kurtulamaz. Aksi halde sıkıntılar doğurabilir. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.